Edirne'de Fatih Sultan Mehmet İlkokulu'nun spor salonunda çıkan yangın korkuttu. Edirne Belediyesi itfaiye ekipleri tarafından söndürülen yangında can kaybı olmazken bazı malzemeler kullanılamaz hale geldi. Edirne Fatih Sultan Mehmet İlkokulu spor salonunda elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangında salon içerisindeki bazı malzemeler kullanılamaz hale geldi. 112 çağrı merkezine gelen ihbar üzerine bölgeye hareket eden itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu facia ucuz atlatıldı. Elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangında salonun boş olması nedeniyle can kaybı olmazken bazı odalar ve malzemeler kullanılamaz hale geldi.